Merhaba sevgili öğrencilerim. 2020-21 eğitim öğretim yılında pandemi nedeniyle yüz yüze eğitim yapma şansımız olmadı. Ama şükürler olsun online eğitimlerimiz devam ediyor. Mart ayı içerisinde bir sınav gerçekleştirdik ve bu sınav öncesinde size bazı ders videoları atmıştım. Bu videoların beğenilmesi, aynı zamanda tekrarlarıyla ilgili çok talep gelmesi nedeniyle de bu akşamki videomuzu çekmeye karar verdim. Bu arada tabii ki şunu belirtmeliyim, ben profesyonel değilim. Sürçülisan edersek affola diyorum. Ve ders kitabınızı mutlaka yanınızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. 5. üniteyle de bu akşamki dersimize başlayalım. Dünya Gücü Osmanlı Ünitesi. Bu ünite içerisinde 1453-1595 yılları arasındaki siyasal olayları işleyeceğiz. Sevgili gençler, bu süreç Osmanlı Devleti'nin adım adım zirveye yükseldiği bir cihan imparatorluğuna dönüştüğü dönemdir. Türkler 16. asra damgalarını vurmuşlardır ve bunun ilki İstanbul'un fethiyle gerçekleştirmiştir. Hadi gelin İstanbul'un fethinin sebep ve sonuçlarıyla devam edelim. Sayfa 117'deyiz arkadaşlar ve 2. Mehmet Bizans fethedilmedikçe, boğazlara hakim olmadıkça Osmanlı Devleti'nde tam bir güvenliğin sağlanamayacağını düşünüyordu. Acaba neden böyle düşünüyordu? Çünkü Bizans Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü sarsıyordu. Yani jeopolitik olarak Osmanlı Devleti'nin topraklarının ortasında bir düşman barınıyordu. Ve Bizans Avrupa'ya Türkleri sürekli şikayet ederek, Osmanlı'yı Türkleri Avrupa'ya sürekli şikayet ederek Haçlı seferlerini teşvik ediyordu. Yalnız bununla kalmıyor, Osmanlı'nın rekabet halinde olduğu Karamanoğulları'yla, Memlüklülerle ittifak yapıyor idi. Aynı zamanda da saltanat davası güden şehzadeleri destekleyerek sürekli bir iç savaş tehdidi oluşturuyordu ülkede. Şimdi bunların dışında bir de boğazlara hakim olmak demek Karadeniz ticaret yoluna hakim olmak anlamına geliyordu. Aynı zamanda da Akdeniz ticaretini de hükmedebilme fırsatı veriyordu Osmanlı'ya. Arkadaşlar onun dışında eğer Ortodoks Kilisesi koruma altına alınır ve faaliyetleri eğer baskılanırsa Ortodokslarla Katoliklerin birleşmesinin de önüne geçilebilir idi. Bir de sevgili Peygamberimizin hadisi şerifi vardı tabii ki. Çok güçlü bir motivasyon kaynağıydı. Sevgili Peygamberimiz İstanbul bir gün mutlaka fethedilecektir. Orayı fetheden komutan ne güzel komutan, onun askerleri ne güzel askerlerdir diye fethi teşvik ediyordu. Şimdi bu sebeplerden sonra tabii ki hazırlıklar başlıyor İstanbul'un fethiyle ilgili.
Hem size İstanbul'un fethini zorlaştıran sebeplerden hem de bunlar için alınan tedbirlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar, İstanbul'un fethini zorlaştıran en önemli sebep etrafının surlarla çevrili olmasıydı ve Bizans o kadar çok kuşatma görmüştü ki bu konuda savunma konusunda ustaydı. İşte Fatih ilk olarak, bu arada sürekli Fatih diyor olacağım, ders anlatırken daha böyle kolay geliyor bana. Aslında İstanbul'u fethedene kadar 2. Mehmet. Fatih onun fetihten dolayı aldığı bir ünvandı ama siz beni anlıyor olacaksınız. Arkadaşlar, Fatih surlar engelini aşabilmek için şahi topları döktürdü. Aslında biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde savaşlarda daha önce de top kullanılıyordu. Ancak surlarda gedik açabilecek, etkili olabilecek büyüklükteki toplar bu dönemde döktürülüyor ve Şahi topları adını alıyor. Bunun dışında surlarda gedik açıldığı zaman içeriye asker göndermeniz gerekiyor. Çünkü hiçbir kale dışarıdan fethedilmez. Her kale mutlaka içten fethedilir arkadaşlar. Bunun için de tekerlekli kuleler inşa ediliyor. Yukarıdan kızgın yağlar, kor ateşler, sıcak sular döküldüğünde askerlerin bu kuleler sayesinde korunması sağlanıyor. Başka 400 parçalık bir donanma inşa ediliyor ve biliyorsunuz Kasımpaşa sırtlarına kızaklar döşetilerek buradan çekerek Haliç'e indiriyorlar gemileri. Buna neden ihtiyaç duyuluyor? Çünkü Bizans Haliç'in ağzını bir zincirle kapatıyor. Aynı zamanda Grejuva adı verilen Rum ateşiyle de yaklaşan gemileri ateşe veriyorlardı. İşte Fatih bu engeli aşabilmek için de Kasımpaşa sırtlarına kızaklar döşetmiş ve gemileri karadan denize indirmeyi, Haliç'e indirmeyi başarmıştı. Müthiş, dahiyane gerçekten. O güne kadar böyle bir fikir, böyle bir uygulama görülmemiş. Bunun dışında Karamanoğulları rahat durmaz diye onun üzerine bir sefer yapılarak saldırmazlık antlaşması imzalanıyor. Tabii ki Mora, Bizans ne zaman darda kalsa Avrupa Mora yardım gönderiyor deniz yoluyla. Mora'ya asker çıkartılarak onların bu yardımı yapmalarının önüne geçiliyor. Bir de Boğaz'dan gelebilecek, deniz yoluyla gelebilecek yardımların önüne geçmek için Rumeli Hisarı inşa ettiriliyor. Daha önce biliyorsunuz Yıldırım Beyazıt döneminde Anadolu Hisarı inşa edilmişti. Karşı tarafta bu kez Rumeli Hisarı inşa edildi.
Ve tabii ki fetih için hazırlıklar tamamlandıktan sonra 6 Nisan'da kuşatma başladı. Elbette ki kuşatma uzadıkça askerin motivasyonu da bozulmaya başlıyor. Günler sürüyor kuşatma ve bir gece Akşemseddin'in rüyasında Eyüp Sultan Hazretleri'nin gömülü olduğu yeri görmesi ve ertesi gün bunun anlattığında padişaha bu bir işaret olarak görülüyor. Yani sevgili peygamberimizi evinde ağırlayan, İstanbul kuşatmasında yer almış olan Eyüp el Ensari'nin kabrinin nerede olduğunu işaret etmesi Akşemseddin'in olumlu bir işaret olarak kabul edilir ve fetihle ilgili, kuşatma ile ilgili çok büyük bir arzu ve istekle saldırılar yeniden başlar. Ve 29 Mayıs sabahı Ulubatlı Hasan'ın 29 Mayıs günü Ulubatlı Hasan'ın surlara bayrağını dikmesiyle birlikte fetih gerçekleşir. Surlardan içeri girer Fatih Sultan Mehmet ve ahaliyi toplayarak meydana onlara bir konuşma yapar. Der ki ben yalnız Osmanlı padişahı değil, aynı zamanda Roma Kayseriyim ve Rum ahali istediği zaman burada kalabilir, istediğinde burada kalabilir, isterse göç edebilir. Her iki durumda da canınız, malınız, namusunuz benim güvencem altındadır diye onlara teminat verecektir. Ve ilk cuma namazı Ayasofya Camii'nde kılınacaktır. Sevgili gençler, ve geliyoruz Türk ve dünya tarihi bakımından sonuçlarına. Öncelikle Türk tarihi bakımından sonuçlarını sıralayalım. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlanmış oldu. Bu arada eğer sebepleri düşünürseniz sonuçları ortaya koymak çok daha kolay olur. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlandı. Karadeniz ticaret yolu, yani İpek ticaret yolu Türklerin kontrolüne geçmiş oldu. İstanbul yeni başkentimiz oldu ve Topkapı Sarayı'nın inşaatı ile ilgili Fatih emir verdi. İkinci Mehmet Fatih unvanını aldı. Bu fetih Osmanlı Devleti'nin yükselme sürecini başlatmış oldu ve aynı zamanda bir imparatorluk sürecinin de başlamasına sebep oldu. İslam dünyasındaki saygınlığı, itibarı artmış oldu. Aynı zamanda devlet Ortodoksları koruyuculuğuna altına aldı. Fatih, Ortodoks Kilisesi'nin hamisi olduğunu ilan ederek onları koruma altına aldı. Tabii ki Fatih Sultan Mehmet'in, burada bir parantez açalım, böyle bir siyaset izlemesinde amaçlar vardı. Öncelikle bir, Katoliklerle Ortodoks Kilisesi'nin birleşerek Osmanlı Devleti'ne karşı bir güç oluşturmasının önüne geçmek istiyorlardı. İkincisi, İslam hukuku bunu gerektirirdi. Yani tebaanızdaki gayrimüslimlere hoşgörülü davranmak durumundasınız. Onları inançlarında özgür bırakmak durumundasınız. Aynı zamanda da Avrupa'ya yapacağı seferlerde bu Ortodoksların, Rumların desteğini almak da işine geliyordu. Peki, bunu da bir tarafa bıraktık. İpek Yolu'nun denetim altına alındığından bahsetmiştim zaten. Şimdi gelelim dünya tarihi bakımından sonuçlarına. Sevgili arkadaşlar, öncelikle bir çağ kapandı ve yeni bir çağ açıldı. Orta çağ kapandı, yeni çağ başladı. Elbette ki İstanbul'un fethi sırasında surların bu toplarla yıkılabileceğinin anlaşılması Avrupa'da feodalite ile mücadeleyi kolaylaştırdı. Feodalite yıkıldı, merkezi krallıklar güç kazandı. Aynı zamanda İpek Yolu'nun Türklerin kontrolüne geçmesi, daha sonra da Yavuz Sultan Selim döneminde baharat ticaret yolunun Türklerin eline geçmesi coğrafi keşiflerin sebeplerini oluşturacaktır. Bunun dışında İstanbul'dan İtalya'ya göç eden bilim adamları olmuştu. Bu bilim adamları İtalya'daki üniversitelerde antikite yani eski Yunan medeniyetini anlatmaları Rönesans denilen bilimde, sanatta, edebiyatta yeniden bir uyanışa sebep olacaktır. İşte gördüğünüz gibi bu gelişmeler sadece Türk tarihinde değil, aynı zamanda dünya tarihinde de etkili olacaktır. Sevgili arkadaşlar, İstanbul'un fethinin sebeplerini ve sonuçlarını anlattım. Bu videomuzu burada bitirelim. İkincisi için buluşalım.